Evet canlar, gelelim proteinlere. Proteinler canlıların yapısında en çok, en bol bulunan bileşiklerdir. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri vardır hepsinde. Bazılarında ise kükürt ve fosfor atomları bulunabilir. Tüm canlı hücrelerde ribozom organelinde sentezlenir. Ki ribozom hatırlayın evrenseldi, bütün canlılarda bulunuyordu, zarsız bir organeldi. Görevi protein sentezi yapmak demiştik. Bakın burada da protein yiyor. Gördük mü? Şimdi proteinlerin yapı taşına gençler, yani monomerlerine amino asit adı verilir. Peki bir amino asitin yapısına baktığımız zaman, bu arada bu çıkmış sınav sorusu, burası önemli. Bunu çok iyi bilelim. Yazılıda da gelir yine karşınıza. Şimdi bakın amino grubu var. Tamam mı? N H iki amino grubu. E, C O şeklinde yazılan yani karboksil grup var. Bu arada amino grubu bazik özellik kazandırır. Karboksil grubu da asidik özellik kazandırır. Sonra bir karbon iskeleti var orta noktada. İşte hidrojen atomu bağlı yukarıya. Radikal grubumuz var. Radikal grup çeşitlilik sağlar. Peki nasıl soruyorlar soruda? Şöyle sorar. İşte burayı verdi. Diyelim ki bir, iki, üç dedi. Çeşitliliği sağlayan grup hangisidir? Tabii ki ikidir. Çünkü sen buraya hangi minerali eklersen ona göre ismi değişecek bizim e, amino asitimizin. O yüzden çeşitliliği sağlayan gençler radikal gruptur. E, ve e, bütün amino asitlerde birbirinden farklılık gözlenir. Yani burası her amino asitte farklıdır. Ama bütün amino asitlerde hem amino grubu, işte karboksil grubu, hidrojen aynı oranda bulunur. Amfoter şu demek. Amino asitlerimiz bazlar karşısında asitik özellik gösteriyor. Çünkü hem asit hem baz yanı var ya. Asitler karşısında da bazik özellik gösteriyor. Bu özelliğe biz amfoter özellik diyeceğiz. Bir amino asit hücresel solunumda yıkıldığı zaman gençler amonyak açığa çıkar. Bu da önemli. Yine sorularda karşınıza gelir bu cümleyi, hatta kelimeyi diyelim, amonyak çıkması olayını Ö S Y M sınavda sordu. Yani hücresel solunumda parçalandığında ne oluyormuş? Amonyak açığa çıkartıyormuş N H üç. Ki zaten sizi et, protein türevleri zehirler gençler. Protein türevli tarihi geçmiş ürünler. Çünkü amonyak açığa çıkartıyor. Şimdi proteinlerin görevlerine bakalım. Canlıların yapısına katılır dedik. Yapıya katılım sırası neydi? Bunu paytak diye kodlamıştık hatırlayın. Proteinler, yağlar, karbonhidratlardı. İşte saçımızda, tırnağımızda, işte boynuzda, keratin proteininde bol miktarda ne vardır? Protein vardır. Veya işte etimiz, kas dediğimiz kitle. Enerji verici olarak kullanılırlar. Enerji verici en son sırada kullanılır. Neden? Çünkü canlının yapısında bulunduğu için. İlk yıkılan neydi? Karbonhidrat, yağ, protein. Karbonhidrat olmasının sebebi de yıkımı kolay demiştik.
Enzim ve hormonların yapısına katılırlar gençler düzenleyici olarak. İşte kanda oksijen ve karbondioksitin taşınımında görevlidir. Kan proteinimiz hemoglobin de hatırlayın. Oksijeni ve karbondioksiti taşıyacak ya da solunum gazları der soruda. Bağışıklık ve vücut savunmasına görev alacak. Yani bizim antikorlarımız protein içeriklidir. Kanın pıhtılaşmasını sağlayacak. İşte fibrinojen fibrine dönüşecek kalsiyum minerali sayesinde. Fibrin de pıhtı oluşturacak kesik olan yerde. Kanın ozmotik basıncını ayarlayacak. İşte albümin proteini mesela. Kas kasılmasını sağlayacak. Aktin ve miyozin miyofibriller olarak geçer. Kas proteinleri ya da kas lifleri olarak karşımıza gelir. Büyüme ve gelişmede yaraların onarılmasında yine proteinler görev alacak. İşte hücre zarının yapısına katılıyordu hatırlayın glikoprotein şeklinde. Amino asitler yani bizim proteinlerimizin en küçük yapı taşları birbirlerine peptit bağı ile bağlanırlar bak. Protein, peptit, P, protein, protein, peptit. Karbohidratlarınki kimdi? Glikosit bağı. Yağlarınki neydi? Ester bağı. Proteinlerinki de ne? Peptit bağı. Yani n tane amino asit bir araya gelmiş. Bak artı artı bağladık bağladık bir sürü. Protein sentezledim. N eksi bir su açığa çıktı. Bu neydi? Dehidrasyon tepkimesi. Proteini ben su kullanıp yıkarsam bu neydi? Hidroliz tepkimesiydi. Yani sen N eksi bir ne kadar amino asit bağlıyorsan o kadar da e, nedir? Peptit bağı ve su açığa çıkar. N eksi biri kadar kuralı vardı hatırlayın. Mesela iki tane amino asit bağlamış. İsmi dipeptit. D iki demekti hatırlayın. E, üç tane amino asiti birbirine bağlarsan tripeptit olacak. İşte iki tane de su molekülü açığa çıkacak. Bu arada peptit bağları nasıl kurulur, kurulur dersek bakın birinci amino asitin karboksil grubuna ikinci amino asitin amino grubu arasında kuruluyor, gördük mü? Bu bağlar arasında gerçekleşen peptit bağıyla da bir molekül su açığa çıkıyor. Çünkü bakın karboksil grubunda ve amino grubundaki hidrojen ve O H birleşerek gençler H iki O'nun çıkmasına sebep oluyor. Bu da önemli. Bunu da kullandı Ö S Y M cümlesinde. Peptit bağı nasıl kuruluyormuş? Birinci amino asitin karboksil grubu, ikinci amino asitin amino grubu arasında kurulacak. Tamam mıyız? Canlılarda yirmi çeşit amino asit vardır. Yani doğada yirmi çeşit amino asit var. E, bitkiler bütün hepsini sentezleyebilirler gençler ki zaten bitkiler ototroftu, üreticilerdi hatırlayın. Kendi besinlerini üretiyorlardı. Hayvanlar ise on iki tanesini sentezlerken sekiz tanesini dışarıdan hazır alacaklar. Yani bizim için sekiz tanesi esansiyeldir. Esansiyel, temel, zorunlu amino asitler ise işte histidin, metionin, lösin gibi. Ha, isimleri çok önemli değil ama siz bilin ki bütün canlılar, yani de hayvanlar diyelim daha doğrusu. Hayvanlar bütün amino asitleri yani yirmi çeşit amino asit ne yapıyor? Üretemiyorlar. Bunu da bilelim, çok çok önemli. Kim üretiyormuş? Bitkiler üretiyormuş. Şimdi proteinler D N A'daki şifreye göre genlerin kontrolünde gençler ribozom organelinde sentezlenirler. Bunlar önemli maddeler, haberiniz olsun. Proteinlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan ya da farklı olması nedir dersek, bakın bu da çıkmış sınav sorusu. Amino asitlerin sayısı, çeşidi, dizilişidir. Yani şu olmuştur toplumda bakın.
Ya birini gördüm sana çok benziyordu. Neden? Aynı amino asitlerin sırası denk gelebilir tabii ki toplumda. İhtimaller vardır. Ama en çok bu ihtimaller ne zaman artar biliyor musunuz? Akrabalıkta artar. O yüzden akrabalıkta protein benzerliği birbirine daha yakındır. E, sayılar, çeşitler, dizilişler birbirine benzer olduğu için akrabalarda siz birbirinize benzerlik gösterebilirsiniz. Ki akrabalık ilişkisinin belirlenmesinde yine kriterimiz bizim protein benzerliğidir. Ya da doku organ nakillerinde yine protein benzerliğine gençler dikkat edilir. Bunları da bilelim. Şimdi proteinlerimiz bizim üç boyutlu yapıya gelirse ya da polipeptitler diyelim daha doğrusu. Amino asitler bir araya geldi. Polipeptitleri oluşturdu. Pepton diye de geçer. Bunlar üç boyutlu hale gelmesinde proteinler oluşuyor. Peki üç boyutlu yapımızda neler var? İlk yapımız primer yani birincil yapı. Birincil yapı şu. Elinizdeki tesbih gibi düşünebilirsiniz bakın. Boncuk taneleri ya da e, boncuk tanelerini bir e, ipe geçirdiğinizi düşünün. Yani düzdür. E, amino, düz bir amino asit zincirde daha doğrusu işlevsel değildir. Tek sıra halinde peptit bağları var bakın burada. Sekonder dersi ikincil yapı. Burada polipeptit zincirde hidrojen bağları var, tamam mı? Hidrojen bağları ekleniyor sadece buraya. Bu da sekonder. Second zaten iki demekti. Tersiyer üçüncül yapı. Burada ise hidrojen bağları ile birlikte disülfit köprü, köprülerimiz ekleniyor. Disülfit köprüleriyle birlikte kovalent bağlar oluşuyor. Yumuşak, yumuşak bir şekil alışıyor, tamam mı? Alıyor tersiyer yapıda ya da üçüncü yapımızda. E, kuaterner yapı ise yani dördüncül yapıda ise Kuaterner dördüncül yapıda ise gençler iki ya da daha fazla polipeptit bir araya gelecek burada. Yani hemoglobin. Aslında bu çalışan yani işlevsel proteindir. İşlevsel hali budur gençler, tamam mı? Şimdi buraya gelelim. Bir denatürasyonun tanımı var. Önce, bu arada bunu önce bunu bir öğrenelim. Sonra yukarıdaki üç boyutlu yapıya yine döneceğiz. Şimdi proteinler yüksek sıcaklık, pH, ışık, kimyasal maddeler bunun üç boyutlu yapısını bozuyor, tamam mı? Üç boyutlu yapısının bozulması demek aslında çalışmasının bozulması demek. Mesela etin pişirilmesi, yumurtanın pişirilmesi, pişme olayı nedir? Denatürasyondur. Çünkü yüksek sıcaklıktır. Bir protein için en güzel sıcaklık gençler otuz beş elli o dereceler, otuz beş derecedir. elli dereceden sonra ise gençler denatürasyon başlar. Ki proteinin yapısı bozulur zaten. Biz buna denatürasyon deriz. Ki denatüre olmuş bir proteinin bakın burası bozulur. İşlevsel hali bozulur. Yani dördüncül yapısı ya da kuaterner yapısı. Ama soruda der ki primer bağları bozulur ya da e, peptit bağları kopar der. Yanlış çıkmış sınav sorusu. Buna da dikkat edelim. Renatüre olmuş bir protein ise de, de, ya da renatürasyon nedir dersek denatüre olmuş bazı proteinlerin eski haline dönmesidir. Mesela düz saça maşa yapılması. Tamam. E, maşa yaptın, kıvırdın. Ne yaptın? Proteini değiştirdin. Ya da D N A'nın çözülmüş ipliğinin geri sarılması. Bu ise renatürasyon örnekleri olarak karşımıza gelecek.
Denatüre olmuş bir protein. Bak biraz önceki dediğim olay. Denatürasyonda amino asitin sayısı, dizilişi, çeşidi değişmez. Peptit bağları kopmaz. Birincil yapı değişmez. Yani proteinler denatüre olurken ne oluyor? İşlevsel halini kaybediyor. Üç boyutlu yapısı düz zincire dönüşüyor sadece. O yüzden bak bu işlevsel protein, bu da işlevsiz protein. Olayı anladık mı? Aradaki fark çok önemli çünkü çıkmış sınav sorusudur. Bilginize. Protein sentezi yapılırken neler gerçekleşiyor onlara bakalım. Kullanılan amino asit miktarı ne olacak gençler burada? Bak, kullanılan amino asit miktarı artar. Serbest amino asit miktarı ne olur? Azalır çünkü bağlıyorum ben. Protein artacak. İşte kurulan peptit sayısı ne olur? Artar. A T P azalır çünkü sentez yapıyorum. Enzim değişmez çünkü sen sentez yapıyorsun ya. Enzimler bu arada, yani enzim miktarı değişmez daha doğrusu. Enzim kullanılır. Kullanılan bir enzim derse artar ama bu enzim miktarı diyor. Enzim miktarı giren enzimle tepkimeye çıkan enzim eşittir. P H yükselir. Neden? Amino asitleri birbirine bağladım çünkü. Su miktarı artar çünkü sentez yapıyorum. Asitlik azalır çünkü amino asitleri birbirine bağlayıp protein oluşturdum. Ribozom değişmez. Ribozom kullanılan bir şeydir. Yani ribozomlarda protein sentezlenir. Hücre içi yoğunluk ne olacak? Azalacak. Çünkü yoğunluğun azalması demek zaten, hatta şöyle diyeyim, amino asitlerin azalması yani monomer maddenin azalmasıdır. Tamam mı? Çıkmış sınav sorusu gençler çok çok önemli. iki bin on altı ya da iki bin on yedide sordular bunu. Açlık sırasında kullanım sırasını sormuş. Şimdi öncelikle bir bilelim. İlk yıkılan, açlık sırasında yıkılmış ya, ilk ne yıkılır? Karbohidrat, sonra yağ, sonra protein. Peki yapıya katılım sırası nasıldır dersek o zaman, hani üç iki bir diye de sıralarsınız zaten. En çok yapımızda ne katılır? Protein, yağ, karbohidrat. Bak burada zaten karbohidrat bitmiş, protein bitemez. Protein bitmesi demek sizin ölmeniz demek zaten. O yüzden protein en tepededir. E, ki yağlar da tam anlamıyla bitemez vücudunuzda. Eşit miktarların enerji verimi sırası derse neydi? Yağ, protein, karbohidrat. Yağın olmasının sebebi de hidrojen atomunun çok fazla olmasıydı hatırlarsak. Karbohidratların bağı glikozit bağıdır. Yağların bağı ester bağı. Proteinlerin bağı ise peptit bağıdır. Kocaman yıldız yıldız çünkü yazılıda kesin gelir ve üniversite sınavında da zaten bunu öncüllere illaki katacaklar. Şimdi elimizde A bir polipeptidi, A iki polipeptidi ve A üç polipeptidi var. Yani birkaç tane protein sentezlenmiş. İşte metionin, alanin, serin, lizin, işte metionin, valin, alanin, serin diye vermişler. Tamam, N eksi birde su açığa çıkmış. E, bunun diyor polipeptit sırasında diyor neler vardır? Bir bakalım ne, ne oluyor, neler gerçekleşiyor. Ki zaten kaynakları çözerseniz bu sorular karşınıza gelir. E, üniversite sınavında da sorabilirler. Özellikle de A Y T kısmında gelebilir bakın bu. Şimdi metionin, alanin, serin, e, lizin vermiş. Bakıyorum hepsinde kaç tane? dört tane. O zaman su molekülü eşittir. dört tanesi N eksi bir, üç su çıkacak. Peki amino asit çeşidi sayısı aynı mı? Çeşit sayısı diyor bakın.
Çeşit sayısına baktığımız zaman ne var? Metionin, alanin, serin, lizin dört çeşit. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yine dört çeşit. O yüzden çeşit sayısı aynıdır. Amino asitler arasındaki bağ sayıları aynı mıdır gençler? Aynıdır. Çünkü peptit bağ kurulur. Başka bağ kurulmaz ki amino asitleri birbirine bağlarken. A bir ve A üç polipeptitinde de bulunan amino asitlerin çeşidi aynı. Sıralanış farklıdır. Bakalım A bir ile A üçe. İkisinde de metionin var, serin var, alanin var, lizin var. Evet. Aynı ama çeşidi farklı olduğu için ne olmuş? Ee, çeşidi dedim. Çeşidi aynı. Sıralanışı farklı olduğu için ne oldu? Çeşitliliğe sebep oldu. Ya da bakın e, monomer maddelerin birbirine dönüştüğünü bilin ki bunu yapan da organelimizin, ay, organımızın ismi daha doğrusu karaciğerdir gençler. Bakın yağ asidi glikoza dönüşebilir. E, işte amino asit glikoza dönüşebilir. E, ya da glikoz amino asite dönüşebilir ki zaten glikoz amino asite dönüşürken ne koyarsın içine? Azot eklemen lazım. Ya da amino asit yağ asitine dönüşür, dönüşürse azot eklersin. Ya da yağ asidi amino asite dönüşürse azot çıkar. Çünkü amino asitin içerisinde azot vardır. Tamam mı? Bunu da bilelim. Karbohidratlar, yağlar, proteinler yani monomer maddeleri birbirine dönüşebilir. Bakın bir de şu şekilde bir soru gelebilir. Tüpler verir size. Asit ayracı damlattırır, der ki hangisinde renk, göz, renk değişimi gözlenebilir diye. Bakacaksın abi hangisinde asit var? Glikozda asit var mı? Yok. Yağ asidi var mı? Evet. Yağ asidi zaten adı üstünde. Amino asit adı üstünde. O zaman asit bulunan tüplerde yani X ve Y'de ne olacak? Renk değişimi gözlenecek. Tamam mıyız? Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.